Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Siz şimdi diyeceksiniz yine Brawl Stars, yine Brawl Stars. Evet, yani yine Brawl Stars çekiyorum ama e, merak etmeyin. Önümüzdeki videolarda başka oyunlar çekeceğim. Mesela Squad Buster'ı geri yükleyip Squad Buster çekeceğim falan filan. Şimdi ben minicik bir e, sorun yaşadım. Şimdi ben Brawl Stars'ta Buzz'ın şuradaki kredisini kasmak için Buzz'la oynuyordum.
Rampage and rescue.
Birden baktım Buzz yirmi kademe olmuş. Ne yapabiliriz ki acaba ya? <laughs> Şimdi yirmi kademe yaptık Buzz'ı. Bu yüzden ben başka bir karakterle kasmak isteyeceğim. Ben yine Buzz'la kasmaya devam edeceğim valla. Çünkü Buzz'ın kredisini illa almam lazım. Ben bu yüzden Buzz'la oynuyorum. Buzz'ın kredisini alalım, sonra başka karaktere geçeriz. Mortis'i de kasacağım. Aga Mortis de bu arada yirmi rütbe olacak ha. Ben Mortis'in de seviyesini atlayacağım o zaman.
Certified and ready for destruction.
Ha gel. Allah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bak gelmek geliyor hala. Yürüyün gidin ya. Ö, sizle mi uğraşacağım ben? Heh. Oh Allah, Frank sıkıntı. Şuna yapışalım şuna. Şuna tutamadım. Alsana.
Dino destruction.
Al bey. Demek ki. Gel gel. Heh. Bak benim. Aha şurada. Bak. Ta gazı ölecek salak. E, öldü ki zaten. Salak gazı öldü öldü be. Allah kahretsin.
Eat my place.
Ben buna başa çıkamam bu arada. Bismillah. Oy, aldık frengi. Uf, ter döktüm resmen.
Everyone drowns when I'm around.
Uf. O on yedi bin oluyorum ben. Bu çok iyi. Bugün oluruz belki on yedi bin bu yayında. Bu videoda on yedi bin oluruz inşallah. Bugün inşallah oluruz ya. Olursak çok iyi olacak yalnız.
Everyone drowns when I'm around.
Şu Leoncan bizim ultiyi doldura dursun bir. Leoncan bizim ultiyi doldurur musun? Laco. Allah kahretsin. Bekle benim ultim dolsun sen öyle gelirsin. Allah bismillahirrahmanirrahim. Öldük öldük kesin öldük. Ne yaptım ben orada aga lan? Aaaa! Eksi iki nasıl yedim ben lan?
Demolition is my mission.
İki maçta ondan sonra kupa kasma aga. Ve önümüzdeki videoda başka bir video çekeceğim. Mesela Squad Buster çekebilirim aga, evet. Squad Buster çekebilirim gerçekten. Squad Buster'a Optimus Prime gelmiş aga. Ben onu duyduktan sonra yükleme kararı aldım. Yükleyeceğim zaten.
Demolition is my mission.
Mesela adam benim. Senin yüzünden iki tane güç küpü alamadım. Oldu mu şimdi? Bu Buzz çok iyi karakter ya. Ben ilk başta kromatikle aldım bunu. Niye aldım lan ben falan. Çok kötü karaktermiş. Keşke arkadaşıma falan duymasaydım demiştim de. Oğlum bak hem fullenecek karaktermiş ya. Bu kadar güzel fullenecek karakter yok dünyada. Elinde patladı. Hay vurma sen de ya.
Gel bakalım bili bili. Sen benim hiper şarjımı da doldurdun, aferin sana. Atla sen bana hadi. Gelecek mi? Ama aklıma şöyle be. <laughs> Aman çok bebek çalarım bak. Benimle boy ölçüşemeyeceğini biliyor herhalde. Yaklaşım mı diyeceğim. Lan. Mal. Çok bir şey oldu sanki. Ha doldur hadi yine ultini hadi. Lan bunu o zaman niye bastı bu aksesuarı? Hadi. Hadi. Aman. Çok uzattı işi.
Destruction.
Ben işi uzatmasını istemiyordum.
Demolition is my mission.
Uzatmaz direkt atar geçer, ben de adama atak yaparım diye düşünüyordum. Adam beni parmağında oynatıyor resmen. Burası da bekletilmeyi sevmiyorum hadi. Şurada iki tane kutu varsa.
Everyone drowns when I'm around.
Benim adım İrfan. Gelmeyecek herhalde. Biz daha büyük bile alamadık. Gel sen de. Aslında team olsam mı diyeceğim de olmayabilirim ha. Şu ara teamler çok toksik. Hadi bir team olmayı deneyek aga bununla. Benim ulti dolusunu atağında atı atak anında hemen. Uf. Bak. Hayır, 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 hayır. Öldür. Aferin sana. Sen iyi bir arkadaşa benziyorsun. Allah kahretsin. Sıkıntılaştı adamlar da ya. Ben korkmaya başladım oğlum. Bu oyunu oynayamayacak gibiyim ya. Şunu alacağım ben ya. Ultiye basmasın da. Hay Allah. Bu ulti kullanmış. Sen al sen. Sana gelirim. Ana dördümüz de olduk lan. İlla birimiz hiper şarja basacak. Bende var tek hiper şarjı tabii. Ağlayın, hıçkırın, çatlayın. El Primo'yu indirdik mi zaten? En yüksek ben olacağım. Ama ben bunlardan yine uzak takılacağım aga. Neden mi? Çünkü bu eşeklerden illa biri bak illa biri atağa geçecek. Şöyle El Primo'dan çok gözüm tutmadı şu El Primo'yu benim.
İlla birinden intikamcılık gelecek. İlla biri kullanacak bir doz. İlla bir şey biri yapacak. O ilk ben olmayacağım ama ilk kurşunu ben sıkmayacağım kesinlikle. Hepinize uçarım bu arada. Bak. Mesela onu indirdik. Ben niye bunun çok dibindeyim ya? Aga şu an bak ben hazırda bekliyorum ha. Ya. Şerefsiz. En adi şerefsiz. Destansı hadi. Ya. Ay çok büyük bir şey geldi ya. Allah Allah.
Demolition is my mission.
Hadi yine çok fazla kasasım yok aslında ya. Sıradaki şey ne? Ee, sıra destimi. Şöyle hemen hemen görevlere gireyim aga. Bu sezon alabilirim bu arada şey ya. Ama yok ya. Aga bu ne çok az görev var ya. <laughs> Aga bunların hepsi benim ama <laughs> ya hayır ya. Ee, arkadaşlar bunların hepsi ama hepsi benim yirmi rütbelik karakterlerim. Evet yanlış duymadınız, bunların hepsi benim yirmi rütbelik karakterlerim yani. Ondan fazla kasabilirdim de neyse. Onların hepsi benim yirmi rütbelik karakterim ya. Sizin vereceğiniz göreve ya. Benim görevlerim bitti aga ya. Ben çok fazla görev kasmayacağım şu anda. Ha şu an dediğim biriktireceğim aga, ben görev biriktireceğim. Coca-Cola Esporta. Birazdan Hacı Bekir lokumu yaparız, ulti de olsun. Hı. Mimi mi ama? Mimi mi? Bunun tadına bak. Aa! İşte dinamike. Dinlemike. Ben dinlemike diye türettim de neyse. Paço! Piu!
Hmm, ne yaptım lan? Hacı Bekir lokumu yaptım. Hacı Bekir lokumu yaptım. Haydi hadi zayıf değil. Ne yapacağız o zaman? İstiyorsanız bir telefonun şarjı takık aga. Ben iki dakika telefonu şarjı takalım biz. Ki zayıf diyor çünkü. Ben bugün de video çekebilirim belki. Bundan dolayı hazırda kalması lazım. Bu arada ben alacağım bugün ha. Ben bugün şey yapabilirim ha. Ben bu arada Spike'la gerçekten çok hızlı kastım bugün, bu yıl. Yani ben Spike kasalı üç hafta oldu şu anda, evet. Gerçekten üç hafta oldu şu anda Spike kasalı ve ben ee, bugün on yedi bin kupa oluyorum arkadaşlar. yirmi bin yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bismillah. Ulti de işe yaramadı ya. Hı. Dynamike aslında çok iyi karakter. Hacı Bekir lokumu yaptırmayın bana. Al Hacı Bekir lokumu. Ya Hacı Bekir lokumu yapacaktık ya.
Let's settle this beef.
Hopbalak, hopbalak, cubi cubi cubilak. Ne oldu lan bana? Hacı Bekir lokumu istemiyorsan konuşma. Oha! Aga ne oldu gördünüz mü?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Çok garip şeyler oluyor. Ulti alayım. Ulan bak hem de aksesuarı basınca tutturamıyorum adamları ha. Piu! Çok iyi. Dynamike çok iyi karakter aslında ama oynanınca güzel karakter. Allah. Hı, tek Crow'un mermisini ben yemedim lan. Hı. Gel gel hadi. Atla hadi. Hoppala. Ah be ne yaptım ya? Birazcık dibim yakına at senin. Oto bastım yanlışlıkla aga ya. Benim ne suçum var oğlum? Hmm. Aa, intikam alacağım ben ondan. Kaybetmek istemiyorum bu eli. Uy. Uy. Aa! Ölme. Uy.
Hadi ya. Hadi ne olur ya. Kazandık Allah şükür ya. Öf. Sonunda. Çok iyi. Nice. dokuz. Arkadaşlar burada videoyu bitirmek istiyorum ben. Hem telefon şarj olsun. Ben diğer şeyde de size şey yaparım. Ee, hoşça kalın. Bay bay. İkinci video için hazırlıkla kalın.